Çocuklar, ne aldık biz marketten?
Ee, baba şeker.
Pamuk şeker.
<gasps> Pamuk şeker aldık. Bakabilir miyim? Demir'inki Süpermenli pamuk şeker.
Ne?
Böyle.
Çok güzelmiş Demir. Beren'inki neymiş? Bakalım arkadaşlar.
Unicorn.
Hayır. Loli Bonnie yazıyor burada.
Tam unicorn.
BEREN unicorn'u. Ha, bak BEREN, sende ıslak mendil de çıkmış. DEMİR de çıkmadı.
Evet.
Bak ıslak mendil de var unicornlu pamuk şekerinde.
Aa, burada
Evet.
Adam diyor ki aç.
Hadi açın bakalım.
ıslak mendilimi kullanırım.
Islak mendili de kullanıyorsun. Yedikten sonra elleriniz pislendiğinde ellerinizi silmek için kullanıyoruz.
Orada biz ellerimizi yıkadık.
Ay nasıl acaba? Ablası Demir'e de yardım eder misin? O da açamadı. Ay pamuk şekere bakın. Hem de kocaman. Unicornlu.
Normalde renkli oluyor böyle.
Evet normalde evet mavi falan oluyor ama bu renk çıktı bu sefer unicorn aldığı için BEREN. DEMİR seninki renkli mi? Yok seninki de değil.
Hayır.
Hadi bakalım küçük küçük kocaman kocaman yenilir mi değil mi?
Ben
Oo, <laughs> bardağın şekli mi çıkmış bakabilir miyim? <gasps>
ezmeyi.
Anne bakın.
Bakar mısınız bardağın şekli çıkmış.
Anne bakın.
İnanamıyorum.
Bakın.
Ay DEMİR o nasıl bir pamuk şeker?
Ben başladım. Bakın.
Demir'inki de bardağın şekli çıkmış bak. Evet. Tadı nasıl DEMİR? Ye bakalım.
Çok güzel.
Emsale güzel.
Efsane güzel. <laughs> BEREN nasıl? Tadı nasıl? Ay bıyık mı yapıyorsun BEREN?
Buyur.
Pamuk şekerden bıyık yapıyor BEREN ya.
Hala.
Ay bakayım. Ay elini çek. Ay. <laughs> Seni şaşkın çocuk. Bence de çok güzele benziyor. <gasps> BEREN ne yaptın sen hepsini?
Bakın şimdi.
Bir daha kocaman ısır bakalım. Kocaman ısır bakalım.
Tamam, bekle.
Ay parmaklarını da yalıyor BEREN. DEMİR sen çıkartamadın mı?
Bakın.
Oo.
Aa, inanmıyorum. Ne yaptın BEREN? Hepsini ağzına bastın. DEMİR sen o kadar büyük yiyemezsin. Küçük küçük ye anneciğim.
Küçük küçük yerim.
BEREN sana inanamıyorum. Anneciğim ne yaptın? Ay Demir'in öyle duruyor. DEMİR küçük küçük yiyor. <laughs> BEREN hepsini ağzına bastı. Bak ya anneciğim ne yaptın? Pamuk şeker bu. Leblebi mi zannettin sen böyle?
Bir, bir yazdık.
<laughs> Bak ya.
Ben yazdık.
DEMİR senin pamuk şekerin biraz tadına bakabilir miyim? Azıcık bana verebilir misin? Merak ettim ben de. Teşekkür ederim. <gasps> BEREN inanamıyorum. Üç lokmada bitirdin. Kocaman pamuk şekeri. İnanılır gibi değil. DEMİR bitirmedi gördün mü?
Hmm.
Bak ya kardeşinkini. <laughs> Ay ısırdı. İnanmıyorum. Demir niye ısırdın ablanın eline? Tamam. Özür dile çabuk ablandan.
Hadi dede.
Ablandan özür dile çabuk.
Hadi dede.
Öz, bir daha özür dile.
Dede dede.
Tamam özür diledi. Affettin mi? Oo, bak ağlattın gördün mü? Bir daha sakın yapmıyorsun Demir, tamam mı? Öyle bir şey yapmak yok. Ablalara, kardeşlere vurulmaz. Ayrıca parmağını da ısırma, ısırmayacaksın bir daha, tamam mı? Arkadaşlar görüyorsunuz video esnasında böyle şeyler olabiliyor. Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Bay bay.